Babamın adamları bunlar.
Isabel'i bırakın. Yoksa hepinizi öldürür öyle alırız.
Ama Isabel gelmek istemez. Siz geride durun. Beni çiğnemeden de yanımdan kimseyi alamazsınız.
O zaman biz de çiğneriz.
Tez yetimhaneye gidelim. Hızır da oraya geleceğini söylerim.
Yürü.
İyi misiniz?
Al bunu çiğne.
Neredesin Isabel? Neredesin sen?
Efendim?
Buldunuz mu?
Oruç'un evine baktık. Isabel orada yoktu.
Ee?
Eve giden adamlarımız öldürülmüş. Cesetleri ormana taşınmış.
Ne yaptın sen Isabel? Ne yaptın sen? Bizi mahvettin! Tamam, çık. Isabel. Isabel. Neredesin?
Geç yavrum. Hadi çabuk. Giy ayakkabını. Gel kuzum. Gel. Geçin mutfağa. Hadi afiyet olsun.
Bu vakit oldu hiç haber gelmedi Hızır'dan. Acaba başlarına bir hal gelmiş olmasın? Birilerine söylese miydik acaba?
Hızır kimseye bir şey söylemeyin dedi ama.
Ben Hızır'ı tanımam. Fakat Oruç'a birazcık benziyorsa üstesinden gelecektir. Sen sakin ol.
Dediğin gibi Hızır'ı tanımazsın. Oruç'u hele hiç tanımazsın. Anca başımızı derde sararsın.
Ben size yardım edebilmek için hangi tehlikeleri göze aldım farkında bile değilsin.
Ben onu bunu bilmem Isabel. Sen bu adamların saldıracağını nereden biliyordun? Sen onu de önce.
Kendine gel. Kendine gel. Sen beni neyle itham ediyorsun?
Yavaş.
Diyorum ki belki de işin içindesindir.
Burası dövüş meydanı değil, çocuklar içeride, yavaş.